Gündem neden sürekli kötü haberlerle dolu? Bugün haberleri açtığınızda karşınıza çıkan şey genellikle olumsuz haberler değil mi? Krizler, kazalar, anlaşmazlıklar, ekonomik zorluklar. Peki neden gündemimiz çoğunlukla kötü haberlerle dolu? İyi haberler neden bu kadar az yer buluyor? Bu sadece bir tesadüf mü yoksa daha derin nedenleri mi var? İnsan beyninin kötü haberlere tepkisi. İnsan beyni varlığını sürdürmek için çevresindeki tehlikelere karşı çok duyarlıdır. Tehlikeye yönelik sinyaller bizi uyarır ve harekete geçirir. Bu yüzden kötü haberler beyin için daha önemli ve dikkat çekici hale gelir. Medya ise bu biyolojik eğilimi kullanarak daha fazla dikkat ve etkileşim almak ister. Çünkü dikkat onların gelir modeli için anahtar. Medyanın dikkat ekonomisi. Günümüzde bilgi çağında dikkat en değerli kaynaklardan biri. Haber siteleri, sosyal medya platformları, televizyon kanalları mümkün olan en fazla izleyiciyi yakalamak için yarışıyor. Bu yüzden gündem şok edici, dramatik, korkutucu haberlerle doluyor. İyi haberler ise çoğu zaman sıradan ve yetersiz algılanıyor, ilgi çekmiyor. Böylece kötü haberler gündemi şekillendiriyor. Sürekli kötü haberin psikolojik etkileri. Ancak sürekli olumsuz haberlere maruz kalmak, insanların psikolojisini olumsuz etkiliyor. Kaygı, stres, umutsuzluk ve çaresizlik duyguları artıyor. Bu durum toplumsal davranışları da etkileyerek genel bir yorgunluk ve pasiflik yaratıyor. İnsanlar haberleri takip etmekten vazgeçebiliyor ya da gerçeklerden kopabiliyor. Gündemi anlamanın ve dengede tutmanın önemi. Bu yüzden sadece gündemi tüketmek değil, aynı zamanda anlamak ve dengelemek çok önemli. İyi ve kötü haberlerin dengeli bir şekilde aktarılması, sağlıklı bir kamuoyunun oluşmasına yardımcı olur. Bu da toplumun daha bilinçli kararlar almasını sağlar. Çünkü gerçek sadece kötülükten ibaret değildir. Siz de gerçekleri bilmek ve gündemi dengeli takip etmek istiyorsanız Londepost ile kalın.